Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Growtopia'daki olan Türkçüler World'ümüzü tanıtacağım arkadaşlar. Türk World'ü burası. Bayağı bir Kartal, Batın, ben bayağı bir uğraştık yani kırmasından tutun bütün her yerini biz yaptık yani. Hani dünyanın sahibi Batın diye Batın yaptı demezseniz çok sevinirim. Yanlış anlamasın, yanlış anlaşılmasın ama şimdi arkadaşlar bu World'e şimdi girdik, tamam mı? Buradan girdik. Şöyle yukarı. Burada her cuma giveaway var 17.00'da. 17.00'a kaç oluyor? 13, 14, 15, 16, 17, 5. Saat 5'te. Cuma günü saat 5'te. Sabah değil yani, onu da söyleyeyim. Zaten orada 17.00 yazıyor. Burada VIP odası var. Ama burada VIP kapımız olmadığı için maalesef böyle yapmak zorunda kaldık. Hatta biraz oyunun sesini açıyorum. Burada güzel şarkılarımız da var. Hatta bak. Şimdi VIP odamız da böyle arkadaşlar. İşte VIP kapıları bayağı pahalıydı, alamadık maalesef ki, çünkü hayvan gibi pahalıydı. Evet arkadaşlar, şimdi buradan giriyorsunuz, buradan çıkabiliyorsunuz. Arkadaşlar kesinlikle buraya girin. Yani buradan böyle dışarı da çıkabilirsiniz. Burası açık ama yani buraya girin, tamam mı bak. Hatta şuraya gidin. Abicim burada bütün her şeyi size biz dizdik. Bak burası giveaway alanı. Hatta buradan donate atabilirsiniz. Donate box'umuz olmadığı için öyle bir şey yapmak zorunda kaldık. Oradan çıkınca maalesef buraya direkt atıyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi diğerlerini göstereceğim. Mesela konuşma alanı var. Burada birbirinize konuşabilirsiniz. Hatta böyle küçük bir aksesuar tarzında bir şeyimiz daha var arkadaşlar. Burada işte kapı, konuşma alanı, herkese açık demişiz. Böyle konuşabilirsiniz. Arkadaş edinebilirsiniz. Bu da işte filimiz. Küçük filimiz. Sonra buradan tabi arkadaşlar şu kapı açık, merak etmeyin. Ben size kolaylık olsun diye buradan girebilirsiniz. Burada parkurumuz var. Bayağı kişi yapamıyor ama gerçekten yapması biraz zor. Ama yani yapanlar bayağı görmüştüm çünkü yapanlar bayağı olunca birazcık parkuru uzattım. Hatta şöyle göstereyim. Bakın burası devam yerleri. Burada şey lazım oluyor. Sleep ya da ayakkabı lazım oluyor. Alanlara gidelim. Burada yol var arkadaşlar. Tamamen bu arabayı ben yaptım yani. Aslında bu full burayı ben yaptım. Batınlar falan herhalde işi vardı. Onlar gelemedi. Full ben yaptım arkadaşlar. Hatta bu arabayı da ben yaptım. Baya güzel oldu demişlerdi en son. Ben de güzel olduğunu, bence de güzel oldu dedim. Burası öyle bir küçük bir alan. Yani alan dediğim ne bu? Bir şey mi yazmışım? Ha. Burayı yaparken hesaplama yapmıştım da 59 tane, 56 tane blok varmış.
Burada mesela burada havuz da var. Havuzda yani böyle yüzmek istemiyorsunuz mesela. Hemen pat diye buraya ışınlanabilirsiniz. Yani bakın aynı yer yani, fark ettiyseniz böyle pat ışınlanabilirsiniz. Burada cumhuriyet atlama yeri demişim. <laughs> Biraz komik olmuş. Burası da küçükler için havuz. Hatta burada şey de tutuluyor. Balık tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de çok önemli bir şey yaptım ben. Şimdi bu yapan kişiler, bak ben yaptım, Kartal yaptı, Batın yaptı. Yani hiçbir ayrım yapmazsanız sevinirim. Çünkü biz adminleriz yani. Yani adminiz yani şu an adminiz öyle diyeyim. Şöyle yani böyle değişik değişik yerler yaptık. Şuralara da işte platform koyacağız arkadaşlar. Çok güzel bir yer olacak. Hatta şöyle bir tane HL koymayı düşünüyoruz. Ben koyamıyorum da. Şöyle bir tane HL koyacağız. Orada da işte şey istediğinizi yapıp koyabilirsiniz. Yani öyle değişik bir alan da yapmayı düşünüyoruz. Burası da dediğim gibi giveaway alanı. Anlatmadığım 2-3 tane yer kaldı herhalde. Burası parkur demiştik. Burası Ditch Game yeri arkadaşlar. Bu ne lan? Hemen şuraya bir gireyim. Arkadaşlar parkuru göstereyim. Yolu, oturma odası da var. Burayı tam geliştirmedik aslında. Batın biraz geliştirmiş sanki. Ben gittikten sonra. Burası biraz daha güzel. Havuz var. Küçükler için havuz. Burası da işte bize özel yerler. Yani siz giremiyorsunuz öyle diyeyim. Yani mesela şifreli kapı, ödüllü giriş herkese açık, arızalı demişim. Bu bozuk maalesef. Parkur 1 bitiş. Mesela parkur 2 bitişi hemen. Hemen bitişe geliyor. Ya böyle arkadaşlar. Başka anlatmadığım yer olduğunu düşünmüyorum. Biraz gezeceğim yine bu arada. Bunun adını unuttum. Splash Game neydi? Ya böyle bir alanımız da var arkadaşlar. Şurası da işte şifreli kapı. Şifresini göstermeyeceğim. Burayı da küçük bir şey yapmayı düşünüyoruz. Okul da yapacağız. Tabi sığarsa. Yani böyle ikinci world'ümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci world'ümüz de burası. Dünyanın adına bakmak isterseniz burada yazıyor. Evet. Burayı daha geliştirmedik. Daha hiçbir şey yapmadık. Şu alanı yaptım ben sadece. İşte böyle full kırdım buraları. Şuraya işte bazı eşyalarımı dropladım. Orada kalsın dedim belki. Ne bileyim yani kalsın yani şimdilik. Burada işte 2-3 tane malzeme var.
Yani burayı daha doldurmadık arkadaşlar. Ya öyle. Başka World'ümüz yok arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Diğer videoları izleyebilirsiniz. Kartlara koyar mıyım? Unutmazsam koyarım arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Hatta şöyle VL'mi de göstermek istiyorum. 70 VL'm var. Bir tane World'e koydum en son. 2 DL scam yedim arkadaşlar maalesef ki. Ama şu anlık 70 VL'm var. Onu da göstermek isterdim ya, istedim yani. Onu da şimdi gösterdim. Hatta şöyle bir tane gunum var. Çok tatlı. Şey pineapple gun. Başka neyim var? Vallahi başka da doğru düzgün bir şey yok. Arkadaşlar giveaway'a gelebilirsiniz her cuma saat 5'te. O da akşam 5. Görüşürüz. Bay bay. Diğer videoları izleyin. Tam da videoyu neden kapattım ben de anlamadım. Umarım video kasmıyordur arkadaşlar. Video kasıyorsa bir sıkıntı olmalıdır. Ben o sıkıntıyı çözmek için uğraşıyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz.